Merhabalar, ben Sürekli Eğitim Merkezi'nden Şerife Kılıçtaş. Eğitim planlama uzmanıyım. Süreçle alakalı, bu sertifikalarla ilgili, tüm süreçle ilgili destek oluyoruz öğrencilerimize.
Ben Tuğba Deliktaş, Sürekli Eğitim Merkezi'nde eğitim planlama uzmanı olarak çalışmaktayım.
Burada mesleki anlamda öncelikle kendinizi geliştirmiş oluyorsunuz. Eğitiminizi tamamladıktan sonra belgeli bir şekilde hem eğitim hayatınızda ön planda olmuş oluyorsunuz hem de bu işi bildiğinize dair tabii ki bir belgeye de sahip olmuş oluyorsunuz. Bununla ilgili olarak psikoloji eğitimlerimiz, mesleki gelişim eğitimlerimiz, yabancı dil eğitimlerimiz, bilişim eğitimlerimiz, gastronomi eğitimlerimiz mevcut. Bu şekilde birçok programımıza hakim olabiliyorsunuz ve sayfamızda yaklaşık 80 adet programımız mevcut.
Bir eğitimi planlarken alanında uzman hocalarla, gerçekten çok iyi hocalarla çalıştığımızı söyleyebilirim. Çünkü eğitimlerimizden sonra gelen yorumlar bu şekilde. Yani memnuniyet oranımız %90 diyebilirim size. Ama buradaki temel kısas, biz her ne kadar iyi hocalarla ya da iyi şekilde eğitimlerimizi vermeye çalışsak da tabii ki de öğrencinin derse katılımı, kendine verilen sorumluluklarını yerine getirmesi temel esas. %70 eğitime devam zorunluluğu var.
Eğitimlerimizin sonunda öğrencilerimizin tabii ki bilgi seviyesini ölçebilmemiz için bir sınav yapıyoruz ve sınav sonrasında eğer ki geçme notunu sağlamışsa belgeyi hak etmiş oluyor öğrencilerimiz. Birçok yerde de aktif bir şekilde belgelerimizi kullanabiliyorsunuz.
Öğrencilerimizin aslında burada temel amacı CV'lerini güçlendirmek, herhangi bir iş yerine başvuru yaptıkları zaman bazı iş yerleri bu anlamda onların profesyonelleştiğini görmek için belge isteyebiliyorlar eğitim aldıklarına dair. Biz de eğitimlerimizi vererek onların aslında iş hayatına ya da akademik anlamda artık nerede kullanacaklarsa katkıda bulunmaya çalışıyoruz. Öğrencilerimiz bize web sayfamız üzerinden formlarımızı doldurarak ulaşabilirler. Aynı zamanda web sayfamız üzerinden WhatsApp'tan da ulaşabilirler çok rahatlıkla artık günümüz şartlarında. Formu doldurdukları takdirde biz 24 saat içinde kendilerine zaten dönüş yapıyoruz. Ya mail ya yine telefon yoluyla. WhatsApp'tan da daha hızlı bir şekilde ulaşım sağlayabiliyorlar. Arel Sürekli Eğitim Merkezimize başvurularınızı bekliyoruz.
Arel Sürekli Eğitim Merkezimize başvurularınızı bekliyoruz.